Sen bir robotsun.
Ben
Bir robotsun. Detay vermek gerekirse sen bir arkadaş robotsun.
şaka yapıyorsun değil mi? Bu hastalıklı bir...
Iris, hava kaç derece?
Şu anda hava 22 derece ve akşam %83 yağmur ihtimali var.
Hala ikna olmadın mı? Iris, yabancı dil biliyor musun? Mesela benimle İspanyolca konuşabilir misin?
Josh, biliyorsun ki no sé hablar español. ¿Qué está pasando?
Peki ya Çince?
Cişi, cişi zeme huşi.
Devam edeyim mi?
Anılarım var.
Bak onlar yani sana biraz şey versin diye arka plan.
Markette tanıştığımız gün sen ve portakallar o bir anı taslağı değildi.
Evet, o sahte. Hiç yaşanmadı. Tanışma hikayesi listesinden öylesine seçmiştim. Herhangi bir yer. Nasıl tanıştık biliyor musun? Yani gerçekten nasıl?
Merhaba, Josh Beeman.
Acaba robot olduklarını biliyorlar mı?
Benim hislerim var ama ben acı hissini tanıyorum.
Çünkü kodunda var. Bu daha gerçekçi görünmen için. İşte bak, mükemmel. Tamam. Bu sadece su. Vücudundaki depodan geliyor. Bu cam suyu gibi. Seni servis her götürdüğümde üstünü tamamlıyorlar.